Yeni bir güne başlandı. Kahvemi içiyorum ama Ece şu anda yok. Çünkü çocuklar Türkiye'ye gidiyor ve onları geçirmeye gitti. O yüzden ben de uyandım, bir kahvemi yaptım. Bakalım belki Floppy'yi de gezdirir, öyle gelir. Ne zaman geleceğini bilmiyorum. Ben de kitap ve kahve yapıyorum şu anda. Hava soğuk. Ee, bildiğimiz yani gerçekten şu an kış ama haftaya herhalde ısınacak. Bu hafta Ece ile olacağım. Büyük olasılıkla buradayım daha. O yüzden bakalım nasıl planlar yapacağız bilmiyorum ama bu sefer gerçekten e, önceliğimiz birlikte olup vakit geçirmek. Bir yer görmek ve gezmek şu anda önceliğimiz değil. Sadece birlikte olmak istiyoruz çünkü hem çalışacak zaten bu hafta. Öyle birkaç günlük tatili var. Onda da hava çok kötü. <laughs> Çok da güzel değil yani bir şey yapmak için. Bakacağız, bırakacağız. Ne olması gerekiyorsa olacak. Ben şimdi kitap okumaya devam edeyim. Şu yazı çok hoşuma gitti bu arada. İyi gördüm. Ne oluyor sana? Ne oluyor sen? Kime bakıyorsun sen? Floppy! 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 Çok tatlı ya. Hep böyle bekliyor bizi. Hey hey! Evet, şimdi karavandayız. Ece'yi bekliyoruz Floppy ile birlikte. Rotenberg am Neckar'a gideceğiz. Orada bir tesis varmış. Genelde Ece oraya tuvaleti boşaltıyormuş ve suyunu dolduruyor sanırım. Çünkü yarın e, bir usta gelecek. Salih ustamız aslında. Belki bilenler bilir. Hep başından beri Ece'nin ustasıdır. Birçok yerde de böyle e, gerçekten bizi kurtarmıştır. O yine şöyle bir bakacak, aküyle ilgili bir şey var galiba. Onları bir e, tamir edecek. Sonra da Biz Rothenburg'da bir kahve belki içebiliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Bilmiyoruz her yer kapalı mı açık mı. Hava bir yağıyor, bir güneş açıyor. Tam güneş açmıyor ama yağmurlu yani bu ara. Ve rüzgarlı. Bakalım. Floppy. Floppy nereye gidiyoruz Floppy? Nereye gidiyoruz Floppy? Ha? Nereye gidiyoruz Floppy? Bak buraya. Ah, sen çok tatlısın. Sen çok tatlısın sen. Allah'ım bir görseniz. Demin film izledik böyle beraber. <laughs> O da film izliyor böyle yatmış. Film izliyor yani bizimle. Çok tatlı bir şey. Öyle bakalım Ece gelsin de biz de yola çıkarız. Değil mi Floppy? Değil mi Floppy?
Gidiyoruz ama nereye?
Yine tuvalet boşaltmalar. <laughs> Tuvalet boşaltmalar. Vol üç bin dört yüz.
Yolculuğumuz.
<laughs> Şeyi hatırlıyor musun? Ee, Yunanistan'ın saat altı mı?
Sabah.
Ses yapmamamız gerekiyor o kadar dikkat edip de. O kadar ses yapmak.
Şurası. Allah ya.
Yani orayı buldum. Bence şeyler de kötüydü ama. Ee, gösterge, yer gösterme.
Ya o
Yani camping biraz biraz
ha evet.
bizim alıştığımız şekilde değil. <laughs>
Bir de biliyor musun meğerse o tür boşaltmalar burada da varmış. Bak o yüzden şimdi normalde ben hep nerede söylüyorum.
Hangisini söylüyorsun?
Hani boruyla boşaltma.
Ha, ama ben hiç görmemiştim.
Boru.
Sen gördün demek ki tabii o kadar boşaltmadan boşaltmaya onlarca.
Şimdi işte yeni yeni anlıyorum. Mesela nerede bizim gibi boşaltma var. Ha, bizim gibi boşaltma yok işte öyle boşaltma var. Bir tek e, bu e, Rotenburg
Evet.
ay konuşamadım ya.
Özlediniz mi bizi? Şöyle Yuko'da yan yana görmeyi. Ya.
Ama biraz da artık soyunma vakti geldi. Yani yaz moduna geçme.
Mi acaba?
Hala kalınız.
Yani biraz ne diyorsun?
Evet artık şöyle bir şallar gitsin, askılar gelsin.
Artık Almanya.
Tamam.
Herkes cayır cayır yanıyorken biz neden acaba karkış olduk yine?
Yani, yani aslında güneş gözlüğü takmamıza bile gerek yok şu an.
Ee, benim gözlerim çok hassas olduğu için senin de öyle galiba. Evet, ondan.
<laughs> Biraz
Çok az çıktı canım. Biz bir de e, biraz şöyle film baktık.
Haziran kaç?
E, karanlıkta izledik filmi. Bir anda da böyle tabii ondan güneş gözlüğü taktık bence. Gözler alıştı. Bugün tarih olarak güzel soru. sekiz Haziran. Evet. Yani şu yollara çok bayılıyorum. Yeşillik.
Senin şu radar alarmı güzeldi ya. Ben de mi alsam böyle radar alarmından?
Bence ama ben sana çok kolay epey var.
Buna bağlayabiliyor musun? Nasıl bağlıyorsun? Tamam.
Hiçbir şey yok başka.
Yani alet bir U S B falan bir şey takıyor musun?
Hayır, hiçbir şey yok.
Böyle duruyor.
Arada bir pili biterse o yuvarlak pillerden alıyorsun. Koyuyorsun ki daha bir kere değiştirdim ben.
Gerçekten.
Aldığımdan beri. elli euroydu en son.
Bileyim ya, ondan mantıklı. Geçen gün ceza yedim çünkü.
Bir de şimdi daha da güzel güncellemişler. Ee, daha da böyle ötüyor yani. Fark ettin sen de.
<laughs> Fark ettim.
Bayağı hatta arkadan ambulans geliyor zannettim.
Arkadan şey geliyor zannettim. Bayağı güzel.
Evet, şimdi biz yoldayız. Bakalım nasıl boşaltacağız bu sefer. De görelim.
Ay, dolu.
<laughs> Sadece şöyle boşaltmaları yaptığımız anları bile çekebiliriz.
Dolu.
<laughs> Yani şey yapabiliriz. Bir ara böyle e, karavan nasıl boşaltılır?
Nasıl doldurulmaz.
Evet, nasıl dolduruluyor? Evet, bu da bir düşünce. Görüşürüz. Evet, atık su değil mi bu?
Evet. Aynen.
Evet, atık su boşaltması.
Evet, bayağı var canım.
Şöyle bir tesis. Başkalarına sesleniyor. Ne var Floppy? Başkalarına niye sesleniyorsun? Ne oldu? Ay düşüyordun. Evet, bu da farklı bir versiyon. Tuvaleti boşaltıyoruz. Çok değişik. İlk defa bunu gördük yani. Bu da fena değil ama. Hani neredeydi biz bir yerde böyle gittik başka yere böyle elle boşalttın sen. Oradan iyi yani. Lüksemburg'dakinden iyi. Evet. <laughs> Ece konuşmuyor şu an. Konuşma bebeğim. Sen, biz seni anlıyoruz. <laughs> Paralı mı bu? Ha, değil mi? Hmm, çok iyi.
Evet,
Sanki açık gibi. Ece baksana içeride yiyorlar. Evet, içeride yiyorlar.
yiyorlar, bahçe açık değil. Demek ki.
Ne açık değil?
Ha, bahçesi açık değil o yüzden. İster misin? Burası mı yoksa şehir içi mi?
E, çok güzel burası da.
Bence de güzel.
Yani şehir içine girmeyelim bence. Herhangi bir o sıkışıklıkta içireceğiz.
Bence girmeyelim ya.
Şurada yeşillik var.
Aynen.
Çok güzel.
Kapıyı da alıyorlar fiyatlar bana.
Bakın şöyle bir yere oturacağız hemen. Nehrin kıyısında.
Oluyor galiba.
Şöyle oturalım, üşüyor musun?
Dışarıda güneşte oturalım.
Evet, üşüyor, üşüyor muyuz?
Kapalı yerde oturmayalım.
Üşümüyoruz.
Yok, zaten üşüdük üşüyeceğimiz kadar.
Bence de tabii ki iyi olur. Bak şu masa çok güzel bir soralım.
Bugün yağmurun altında eşya taşıdık, onu yaptık, bunu yaptık.
Yine bir güneş açmış.
Arkadaş, arkadaşlar yani benim arkadaşım bir karavanda yaşıyor. Normal hayatını karavanda idame ettirdiği için gerçekten yaşamakla seyahat etmek kolay şeyler değil yani. Bugün bayağı bir eşya taşındı.
Evet.
Ve yorulduk. Ve saldık kendimizi sonrasında.
İyi oldu. İyi oldu.
Yani o yüzden biz de bunu deneyimliyoruz şu anda.
Gidiyorum.
<laughs>
Ee, o zaman
Oh. Evet, şimdi bir arkadaşımızla buluşmaya gidiyoruz. Tübingen merkezi ve Tübingen'i çok seviyorum. Çok güzel bir yer bence. Göz bebeğim benim burada Almanya'da, yani gerçekten ilk geldiğimde yani Stuttgart falan değil yani direkt Tübingen bir göz bebeğimdi. Hatta Ece ile de böyle burada tanıştık. Ve sonra böyle bir arkadaşlık doğdu. İyi ki de oldu.
Doğru.
Doğduk, doğduk.
<laughs> Evet. Ya bu zamanlar değildi galiba.
Ben
O mavi dolunayın olduğu zaman Eylül falan mıydı acaba ya?
hiç hatırlamıyorum ya. Evet evet. Sonbahardı. Sonbahara yakındı.
Hayır, doğum günümüze yakındı. Mayıs'tı bence.
Yok, o Fatma'nın doğum günü değil miydi?
Ben geldiğimde ama vardı, bir doğum günleri vardı sanki.
Yok.
Ben öyle hatırlıyorum. Çünkü o zaman üç ay kalıyordum ya burada.
Hmm.
Yani kaç sene olduğunu da bilmiyorum. beş sene oldu bizim arkadaşlığımız bence.
Evet, en son ona karar verdik. Beş sene onunla.
Evet, beş sene oldu.
Yani korona başlamış mıydı ayol?
Tabii koronadan dolayı zaten ben bir sürü böyle sıkıntı çektim ya.
Ama bir sonuçta online'da koronada tanıştık.
Evet.
Yani yeni yeni.
Korona çok güzel bir şey oldu aslında, böyle felaket gibi gözüküp güzel arkadaşlıklar, güzel insanlar kazandırdı yani
Evet. Tabii.
diye düşünüyorum. Evet, şöyle de biraz göstereyim size şurası. Çok güzel. Şansımız hava da güzel.
Aynen.
Ama en çok sevdiğim yer de o Tübingen'in o nehir olan kısmı.
Ha, değil mi?
Orası bir böyle çiçekler açınca yazın o kadar şahane oluyor ki. Ne tarafta kalıyor?
Sağa dönecek buradan.
Uhu, Rathaus'un orası. Çok güzel.
Vallahi beni de galiba.
<laughs> Hello.
Evet ya, bayağı oldu. Ay,
İyiyim, iyi ki doğdun. Ne haber? Canım, ne yapıyorsun, iyi misin?
hoş geldin. İyiyim. Ay yüzyıl oldu seni görmeyeli.
Ay, vallahi bayağı oldu değil mi? İyi gördüm seni, ben de.
Olsun. Çok iyi gördüm ben de. Gayet öyle çok havalı, güzel, <laughs> enerjin çok iyi.
Ay canım. Sağ ol.
Yer var mı?
Bir soracağız şöyle.
Ne yapıyorsun ya?
Kapının başına dikilin de kar. Hani diyorum ya bizi şey zannediyorlar işte lezzetliler falan böyle YouTuber'dan da öte zannediyorlar. Hani gurme falan zannediyorlar.
Çok komik bir şey oldu da.
Girmeyeyim, konuşuyor musunuz? Yok geçin.
Yok yok. Yani her şekilde gir.
Ha.
Ben sana sormadığım için senin hani şey yapmadım. İster misin istemez misin bilemediğim için.
Ha yok. <laughs> Fark Bir YouTuber, YouTube kanalımda var onun.
Yani eğer istersen ana olsun.
Yani şu anda
Çekebilirim ama istemezsen de saygı duyarım çünkü şey yapıyorum.
hayır, konuşmadığım sürece sorun yok.
Yani şey ha, müzik de koyuyorum bu arada ben. Yani şey konuşurken şey yapıyorum bazen hani müzik koyuyorum ya.
He, sesini kaldırıyorsun.
Sesimizi kaldırıyorum, müzik koyuyorum hani ana olsun diye.
Tamam. Tamam, o zaman sorun yok. Ne komik bir şey oldu bu arada.
Başka bir yere geldik de oturuyoruz şimdi.
Ha, yani bu e, kameraları görenler çok e, hem ilgili bizle
Çok sıcak bugün. E şimdi
Hem de şaşırıyorlar.
hem şaşırıyorlar.
bir de böyle yaptı, hello yaptı da. <laughs>
Ay şaşırıyorlar çok tuhaf.
Ha, iyi şey yapmıyorlar hani Datenschutz beni çekiyorsun falan. Bazıları öyle bakıyor da.
Onu çe- aslında biz kendimiz çekiyoruz, o girmek istedi. Ben onu da şaşırdım.
Sen yoksun Azra. Hala.
Artık yani o bunları taşımaktan yemin ediyorum. Bu arada bugün eski akülerin gitmesiyle elli kilo e, yerim açıldı.
Şaka yapıyorsun.
Evet.